Menes'in yeni videosundan selamlar. Arka sokaklardan yeni haberler geldi. Diziye ciddi bir rolde oynayacak bir oyuncu katılıyor. Pınar'a partner geliyor. Rıza Baba'ya yeni damat geliyor yani. Bu videoda Arka Sokaklara ait yeni bilgiler getirdik ve getirmeye de devam edeceğiz. Arka Sokaklar videolarının devamı adına bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımız 10.000 abone olmak üzere, abone olarak 10.000 abone olmamıza katkı sağlayabilirsiniz. Kanal D'nin cuma akşamlarına damga vuran fenomen dizisi Arka Sokaklar'ın 18. sezon bölümleri seyirciden büyük ilgi görmeye devam ediyor. D Media imzalı Arka Sokaklar dizisi 18. sezonunda da seyirci tarafından ilgiyle izleniyor. Orhan Oğuz'un yönettiği, senaryosunu Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul'un yazdığı dizi yine heyecanlı anlara sahne oluyor. Dizinin ekibine son olarak Balamir Emren katıldı. Geçen sezon Tuzak dizisinde polis olarak seyirci karşısına çıkan oyuncu bu dizide Doktor Yağız rolüne hayat verecek. Doktor Yağız Arka Sokaklar'da Rıza Komiser'in kızı Pınar'la bir aşk yaşayacak. Zafer Ergin, Özgür Ozan, İlker İnanoğlu ve Ozan Çobanoğlu'nun başrollerini paylaştığı dizide Perihan Ünlücan, Oğuz Peçe, Tunç Oğuz, Ali Haydar Çataltepe, Gizem Terzi, Özlem Çınar, Hülya Kalebayır, Elvan Dişli, Gaye Gürsel, Nazlı Tosunoğlu, Ecem Öz, Furkan Göksel, Kerim Han Duman, Can Başak, Ada Baykal, Onurcan Sesli, Mustafa Efe Günay da seyirciyle buluşuyor. Bu sezon Arka Sokaklar yine kaldığı yerden ekran macerasına devam ediyor. Dizinin 18. sezonu sizce nasıl? Dizinin gidişatını beğeniyor musunuz? Sizce dizi final yapmalı mıydı? Yoksa devam etmesi iyi mi oldu? Yorumlara inip düşüncelerinizi mutlaka yazın. Arka Sokaklara ait yeni haberler geldiğinde video yapmamızı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.